Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bugün bu sabah eee, uyandım, baktım LoL'ü açtım kahvaltıdan sonra. Baktım patch gelmiş, evet beş nokta dört yaması geldi. Bakalım beş nokta dört yamasında tam olarak neler olmuş. Ben biraz göz attım, bu sefer biraz daha dersime çalıştım mı diyeyim, biraz daha baktım, evet eee, yalan söylemeyeceğim. Patch notlarına bir göz attım. Eee, tamamını, tam olarak tamamını olmasa da Ee, yanlış bilgi aktarmamak için baktım, bir kontrol ettim. Ondan sonra şimdi bu videoyu çekiyorum sizlerle birlikte. Ee, beş nokta dört yama notlarını inceleyeceğiz diyelim. Ee, Azir'in pasifi kule çıkartıyor ya, o kuleyi karşı takım kırdığında L C S'te falan turnuvalarda özellikle alınan kule sayısına ekstra kule işliyor. Normalde Azir'in o pasifi yani o gerçek bir kule değil. Ama alınan kule sayısında oyun sonu istatistiklerine vesaire Azir'in kulesinden mesela oyunda yedi tane mi yıkıldı? Toplamda kaç kule var abi? üç, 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 dokuz. Toplamda on bir tane kule var. yirmi tane kule yıkmış gözüküyor mesela bir takım. Azir'in pasifinden dolayı işte bu, e, hata giderildi. Başka bir şey yok Azir'de değişen. Janna evet, gereken nerf geldi sonunda. Gerekiyordu abi. Çok kuvvetliydi. E, gerçi W'su da pa-, pa-, paflanmış, neyi paslanmış diyecektim. Bufflanmış. Anlatalım. Janna'nın pasifi etrafındaki insanlara yürüme hızı vermiyor artık. Etrafındaki Janna'ya doğru hareket eden insanlara yürüme hızı veriyor. Menzilini artırmışlar biraz. Verdiği ekstra hareket hızını da artırmışlar ama etrafındaki bütün herkese saçma sapan hareket hızı verme, vermesi yok artık. Çünkü çok kolay kaçılıyor, kaçıyordu. Takım arkadaşlarını çok kolay kaçırıyordu bundan dolayı, hiçbir şey yapmasa bile. Ee, W'sunun kendine, kendine verdiği pasif bir yürüme hızı var. Saldırı hızı mı dedim ben az önce? Saldırı hızı dediysem kusuruma bakmayın. Yürüme hızı. Ee, W'sunun da kendine verdiği pasif bir yürüme hızı var. Ee, W'su bekleme süresinde de, değilken, değilken aldığı ekstra yürüme hızı. O artmış mesela, hem de güzel bir oranda artmış. yüzde dörtten yüzde dokuza çıkmış ilk seviyede. Ki ilk seviyeden sonra hani en son ya da ikinci maxlanan, ikinci fullenen yetenek olduğu için gayet güzel. Birinci seviyede yüzde dokuz hareket hızı alması güzel bir şey. Jarvan'a da, e, ne kadar üzücü olsa da gereken yine nerf geldi. Jarvan'ın taban zırhı arttı ama artık E'sini yere diktiğinde Jarvan bir ekstra zırh kazanıyordu. Bu jungle'da orman dönerken hayatta kalmasını çok daha kolaylaştırıyordu. Baskınlarda daha az hasar yemesini kolaylaştırıyordu. Kule tanklamasını kolaylaştırıyordu. Artık bunlar ya biraz daha zor olacak diyelim. O kadar abartı bir şekilde olmasa da. Aynı zamanda Jarvan'ın E Q'sunun belli bir menzili var. Şu diyelim menzil.
Dur elimi ha. Şu diyelim menzil. Ee, buradan buraya atlıyor ya. Burada atladıktan sonra şurada bir şampiyon varsa böyle kaydıktan sonra hiç E Q ile üzerinden geçmediği adamları hoplatıyordu. Saçma sapan hoplatma bir mekaniği vardı. Baskınlarda adam E Q'yu yanlış atsa, kötü atsa bile bazen o insanları zıplatıyordu. Ee, bu hata giderilmiş. Hasar vermediği adamları zıplatıyordu. Ondan ötürü gelen bir hata var. O giderilmiş. Şöyle biraz daha indirelim. Kalista'nın pasifi biliyorsunuz, e, zıplıyor zıplıyor cart curt o muhabbeti biliyorsunuz zaten. O, e, saldırı hızı kastıkça mouse'la mesela minyona tıkladıktan sonra o düz vuruşun minyona gitmesi arasındaki süre uzatılmış. yüzde otuz üç kadar uzatılmış. yüzde yüzden yüzde altmış altıya düştü diyor. E, saldırı hızı ile alakalı hani bu fıt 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 çok hızlı vuruyor ya minyonlara, ondan sonra kaçmaya devam edebiliyor. Hani saldırılar arasındaki süre bekleme süresiyle alakalı bir durum değil. Saldırının tamamlanma süresi, o yerde geriliyor ya şöyle hop diye, o süre artırılmış, o süre uzatılmış. Ee, onunla alakalı bir nerf diyebiliriz. Takım savaşında çok fazla e, hoplayıp duruyordu. Onu biraz daha zayıflatmışlar. Kassadin'e canlı yayınlarda elimize veren Kassadin'lere buradan selam yolluyorum. Artık Kassadin'in ultisi midin adamın kendi kulesinden neredeyse benim kuleme kadar atlayıp eşek gibi hasar vermesine olanak sağlayan o yedi yüz menzil dört yüz elliye düştü. Çok büyük bir nerf. Ama hala, hala flash atar gibi bütün, bütün, e, evet eksiksiz olarak bütün duvarlardan atlayabiliyor şu anda hala. Duvarlardan atlamasında bir sıkıntı yok. Flash atabildiğiniz bütün yerlerden ulti de atabiliyorsunuz Kassadin'de. Duvardan atlaması zaten Kassadin'in olması gereken bir özelliği. Ultisinin olayı o. Ama eşek gibi uzak bir yerden git gel yapabilmesi olmaması lazım. Takım savaşlarında özellikle. Hiç kimsenin menzilinde değilken, tenerelerdeyken adam altı yüz kilometre üzerine sıçrıyor. Yapıyor bütün hasarını, geri çıkıyor. Geri çıkamadı mı Zhonya basıyor. Tam Zhonya falan bu işlere yarayan bir şey ama yedi yüz menzil çok fazla. Aynı zamanda menzili düştüğü için mana bedeli de düşüyor. Ee, o dengeleme amaçlı bir hareket. Katarina'nın, e, pasifi evet.
Verdiği bekleme süresinde azalma düşmüyor, düşmedi. Ama e, üç saniye Katarina ile herhangi bir yeteneğiyle üç saniye vurduktan sonra dur şunu okuyayım. Ha, üç saniye içinde hasar verdiği rakiplerden üç saniye içinde ölen birisi olursa o pasif çalışıyor. Yani nasıl anlatabilirim? Ha, Katarina ile birisine bir tane sadece bıçak fırlattınız. Hiç alakanız yok. Ondan sonra takımınızdan birisi geliyor. O adamı kesiyor, hani sen çok uzaktasın ama asist aldın diyelim. O asist aldığında pasifle bekleme süresinde azalma almayacaksın. on saniye sonra ölen adamdan falan. Hani. Ee, sen hasar verdikten üç saniye sonra ölmesi lazım o adamın. Senin verdiğin en son hasardan üç saniye sonra ölmesi lazım. Bu da gerekliydi. Çünkü takım savaşında alakasız bir şekilde asist alıp üç dört kere ulti atıyordu yani. üç dört kere de demin biraz abartı da ben üç kere attığını gördüm ya. Evet, üç kere attığını gördüm. Hani biraz daha uzun bir takım savaşını ele alırsak üç kere atabiliyor Katarina, bu güzel bir şey değil. Lissandra'nın E'sinin görselinde bir sıkıntı varmış, onu düzeltmişler. Hani arazilerin falan diyor, duvar olsun, yer olsun, o E'nin pençe gidiyor ya, o pençe görünmüyormuş bazen, onunla alakalı bir şey düzeltmişler. Evet, Mordekaiser'i ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim, onu söyleyebilirim. Bahsedelim biraz. Tabancanın yenilemesi düşmüş. Ee, fazlaydı gerçekten. O dengeleme amaçlı diyebiliriz. Q'su. Q sonraki düz vuruşumuzu fazla vuran bir hasar yapıyor biliyorsunuz. O e, Q'ya bastıktan sonra yetmiş beş menzil kazanıyor düz vuruşlarımız. Yani o Nasus'un ultideki vuruşları gibi menzil kazandırıyor. Bu çok güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. E, W'su artık Nunu'nun W'suna benzemiş. Kendimize bastığımızda sadece kendimizde ama arkadaşımıza bastığımızda hem arkadaşımızda hem kendimizde aynı anda aktif olacak o W. Ve yeni özellik eklemişler W'ya. E, bir dostumuza o W yeteneğini attığımızda birbirimize koşarken onunla dostumuza, yani arkadaşını kaçırmaya yönelik diyebiliriz. Mesela takımın A D C'si kaçmaya çalışıyor kendi takımı. Sen de Mordekaiser'sin. O adama W atıyorsun. Böyle yüz yüze şey olduğunda baktığınızda iki, ikiniz de eşek gibi yürüme hızı kazanıyorsunuz. O şekilde bir şey. Aynı zamanda bu W hasar veriyor biliyorsunuz. Bu hasar ikiye katlanmıyor ama. Yani e, gün ateşi benzeri, hatta gün ateşinden daha çok hasar veriyor belli bir yerden sonra. E, hem arkadaşına hem kendine onu verip bir kişiye saldırırsanız çok fazla ekstra hasar çıkışı olur W'dan. O yüzden kaldırmışlar onu. Ultisi de güzelleşmiş yani, hoş olmuş, çok da iyi olmuş, çok da güzel olmuş. Şöyle gösterelim. Mordekaiser e, Esir ettiği şampiyonların saldırı gücüyle yetenek gücünün yüzde yirmisini alıyordu. Alıyordu. Esir ettiği şampiyon dediği de ultiyle öldürdüğü bu hayaletini aldığı, hayaletini kazandığı şampiyonlar. Ee, ilave can değerinin yüzde yirmi beşini ve yetenek gücünün yüzde otuzunu. Yani saldırı gücünü almıyor, saldırı gücü yerine can kazanıyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Ee, aynı zamanda da esir alınan şampiyonlar artık Mordekaiser'in yetenek gücünün yüzde yetmiş beşine eşdeğer avantaj kazanmıyor. Esir alınan şampiyonlar Mordekaiser'in, e, yirmi beş, elli, yüz saldırı gücü kazanıyor. Yani Mordekaiser'in statlarıyla alakası olmayacak. yirmi beş ultinin seviyesine göre yirmi beş, elli, yüz saldırı gücü kazanacak. Mesela karşının, e, nişancısını aldınız yine ultiyle diyelim. Hayalet kule kırmak istiyorsunuz. O işte ekstra saldırı gücü kazanarak daha kolay kule kırdıracak size. Rengar'daki bu değişikliği okumadım açıkçası. Muhtemelen dur bakayım. Zinet geliştirme yollarında görülen hatalardan dolayı bütün ganimet mekanikleri ve avantajları Rengar'ın zinet yuvasından alınarak kalıcı ve biriken bir yüke dönüştü. Nasıl? Bir dakika, bir dakika. Peki başta Rengar için çok uzun ama gereğinden fazla karışık. Zinet halinden alıp güçlendirme haline sokarak işleminden hiçbir şey kaybetmeden Rengar'a poro yemi alma imkanı sunmuş olduk. Doğru duydunuz. Nasıl yani ya, anlamadım ben. Ha, aramda poro yemi geç. Anladım. Kemik diş kolye, ee... yani Rengar'a zinet alınabilecek bu kemik diş kolyenin biriktirdiği yükler de ayrı bir şekilde birikecek herhalde kenarda köşede pasif olarak. Ya hani bu Rengar'ın kemik diş kolyesini eşya halinden çıkarıp nerfleyip zinet haline getirdiler ya. Ellerini yüzlerini bulaştırdılar açıkçası. Her yamada bir değişiklik, her yamada bir hata, her yamada bir gizli hata, hani çaktırmadan hatalı oluyordu Rengar'ın bu kemik diş kolyesi. Onları düzeltmek yerine kemik diş kolyeyi pasif haline getirmişler anladığım. Ee, Syndra'nın karanlık küreler E ile etkileşime geçerken kanlaştı. Evet, o Q E kombosu hani stun atıyor ya, sersemletiyor rakipleri. Onun genişliği düşürülmüştü. Şimdi geri artırılmış. Olay bu. Veigar. Veigar'da büyük değişiklikler var abi. Ben hiç beğenmedim. Ya üzdü beni açıkçası. Ee, destek rolündeki Veigar Oyuncularını mı diyeyim artık. Ya ben orta koridorda oynamaktan çok keyif alırdım. Veigar'ı alırdım. Evet, bundan sonra muhtemelen o kadar oynamayacağım. Şimdi değişiklikleri anlatayım, anlarsınız muhtemelen neden oynamayacağımı. Diyor ki abi, Q artık ee, seçerek atmıyorsunuz Q'yu. Bir yetenek atışına dönüştü. Onun videosu falan YouTube'da birçok yerde var ki ben de muhtemelen bunun videosunu çekeceğim. Hani e, yeni Veigar oynanış şeklinde. Tristana'yı da çekmedim. Tristana'yı da çekeceğim. Onlar biraz kaldı. Q yeteneği e, bir yetenek atışı ve eğer o Q yeteneğiyle bir minyonu keserseniz o Q yeteneği arkasına bir arkasına daha devam ediyor. Yani yetenek atışı devam ediyor. Arkasındaki bir hedefe daha hasar veriyor. Aynı Kalista'nın Q'su gibi, tam olarak aynı diyebiliriz. Ama tam olarak değil. Bütün kestikçe devam etmiyor. İkinciye gidiyor. İkinci de patlıyor. Ee, artı bir yetenek gücü kazanmaya hala devam ediyor muhtemelen. Çünkü bir değişiklik yazmıyor burada. Menzilini artırmışlar doğal olarak, bir yetenek gücüne dönüştüğü için artması gerekirdi. Ee, bekleme süresini de arttırmışlar. Son seviyelerde artırmışlar. Başlarda azaltmışlar. Ee, Q'nun yetenek gücün, e, yetenek atışı olmasının dezavantajları neler? Biliyorsunuz Veigar çok fazla yetenek gücü kasıyor. Evet, bir yerden sonra fazla hasar veriyor. Anandan uuu düştü. Neyse. Ee, oyunun ileri safhalarında Q ile rakibe bir tane pıt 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 atıp e, dürtü, dürtülebiliyordu. Şimdi o yetenek atışını e, atması, tutturması çok daha zor olacak. Tabi görüş olmayan alanlara onu sallayabileceğiz Q'yu. Böyle bir şey mümkün değildi. Öyle bir e, özellik geldi Q'ya ama halen e, yetenek atışı olmaması bence daha iyiydi diyebilirim. W'sunun mana bedeli e, son seviyelerde düşmüş. Bekleme süresi de az bir şey azalmış. E, ama artık o kadar da önemli değil. Neden? Çünkü E'sine eşek gibi bir nerf geldi. E'si artık çat diye duvarı açmıyor. Duvar açma komutunu verdikten o bölgeden sıfır nokta yetmiş beş saniye e, gecikmeden sonra açılıyor. Ee, üzücü, üzücü, gerçekten çok üzücü bir nerf. Hani mana bedelini son seviyelerde düşürmüşler. Bekleme süresini iki saniye düşürmüşler her seviyede. E, menzilini elli artırmışlar ama e, o gecikme koymaları çok büyük bir nerf. Ayrıca ulti, ultisinin de yetenek gücü artış oranını eşek gibi düşürmüşler. bir nokta ikiden bire düşmüş. Bedelini düşürmeleri bir mantık ya da bir fayda sağlamaz. Sağlamaz. Neden sağlamaz abi? Zaten ilk seviyede yüz yirmi beş, Hani hala yüz yirmi beş, bütün kademelerde yüz yirmi beş yapmışlar. İlk seviyede yüz yirmi beş. Veigar çok abartı aşırı mana problemi çeken bir şampiyon değil oyun ileri safhalarında. Çünkü Veigar'ın mana eşyası kasılır. Hani Morello kasılır en azından veya çok tercih edilmesi de Athene'nin kadehi kasılabilir. Çok tercih edilebilen bir eşya olan baş melek asası kasılabilir. Hani biz bu kadar eşek gibi nerfliyoruz ama çaktırmıyoruz. Hani onu dengeledik biz ayağına yatıp yüz mana bedeli azaltmışlar beşinci seviyede, üçüncü seviyede. Seviye on altıda yüz mana olur zaten olur, sen ulti atmak istiyorsan, o ulti atmayı planlıyorsan zaten sen girmeyi planlıyorsundur ki girmeyi planlıyorsan da manan vardır. Çoğunlukla hani çok nadiren işe yarayabilecek bir buff olmuş. Bekleme süresini azaltmışlar. Tamam, hoş, güzel. onar saniye düşürmüşler. Aferin, ama o hasar düşüşü, o E'nin E'ye gecikme koymaları, o Q'nun tek hedefli olmaması, e, Veigar'ı çok oyundan düşürmüş bir hareket, düşürecek bir hareket diyebilirim. Neden? Hani Veigar zaten o kadar e, abartı kullanılan bir şampiyon değil ki abi. Bırakın insanlar eğlensin. Mobilitesi yok şampiyonun. Eşek gibi yavaş. Bir yavaşlatması yok. Cart yok, cürt yok. Bir tek E'sinden gelen bir stun'ı var. Tamam, çok güçlü bir stun ama bu kadar şey, e, mobilite eksikliği, bu kadar kaçma yeteneği eksikliği, bırakın da E'sinde olsun sersemletme olsun, E- E'si çok güçlü olsun, bırakın da yani. Bilmiyorum, beni çok üzdü bu Veigar'a yaptıkları. Dokundu yani, üzdü bildiğin. Çünkü ben Veigar'ı çok eğlenerek oynayan birisiydim. Xerath'ın e, E'sinin maksimum sersemletme süresi iki yirmi beşten bir yetmiş beşe düşmüş. E, budur, başka bir değişiklik yok. Zilean'da da büyük değişiklikler var. Artık Zilean bombasını fırlatacak abi. Ciddi anlamda fırlatacak. Kafaya koymuyor. Kafasına atmıyor birisinin. Taban zırh değeri iki artmış. Saldırı menzili elli düşmüş. E, saldırı menzili yüksekti çünkü bunun. E, şurada hani üç beş bir şeyler, saldırı animasyonu yine o Kalista'nın şey, saldırı animasyonu hızlanıyor ama saldırı hızı artmıyor. Ee, elimizden saldırı attığımız o saat parçaları var ya, daha hızlı gidiyor yani. Şimdi Q'sunu anlatayım size, bombasını. Ee, bombayı bir yere fırlatıyor. Onun bir alanı var. İki tane alanı var o bombanın. Bir içeride bir alan, bir de dış çemberi var. O dış çember hasar verdiği alan. İç çemberde bu bomba attığımızda bir hedefe yapışıyor. O iç çember içerisindeki hedefe yapışıyor. Eğer kimse yoksa da yerde patlıyor, orada patlıyor.
Bu iç çember içerisinde mesela karşı şampiyon o çemberin içinde. Ona yapıştırdığınız bombayı ikinci bir tane daha yine Q W Q kombosu hala var. İkinci bir kere bombayı atıp yine aynı adama yapıştırırsanız o bomba yine etrafı patlıyor ve dikkatli dinleyin, o bomba etraftaki hasar verdiği herkesi bir buçuk saniye sersemletiyor. Bu çok güzel ama yapması zor ve ama, e, getirisi çok güçlü, çok hayvani bir, e, yeni özellik diyebiliriz. E, saatli bomba daha erken patlıyor artık. Hasarını düşürmüşler. Evet, hasarını düşürmüşler. Yetenek gücünden artış oranını da düşürmüşler. Kendi hasarını da düşürmüşler. Menzil artmış çünkü yetenek gücü, e, yetenek atışı oldu. E, aynı Veigar'daki muhabbet. Bekleme süresi ilk seviyelerde daha yüksek. Ha bak, bunu yapmalarının nedenini söyleyeyim. W on saniye düşürüyor ya bekleme süresini. Q, W, Q kombosunu çat diye yapamayacaksınız. Q yeteneğiniz üçüncü seviyeye geldiğinde, yani en erken siz seviye beş olduktan sonra o sersemletmeyi çok hızlı bir şekilde yapabileceksiniz. Ee, bedeller on düşmüş. Ee, oyunun ileri safhasında bu çok güzel olmuş açıkçası. yüz otuzdan yüze düşmesi güzel olmuş. Mana bedeli düşmüş. W'su artık ultinin bekleme süresini azaltmıyor yani ve Zilean otuz kırk saniyede bir ulti atamayacak patır patır. Ama tabi buna e, karşılık da ultisinin bekleme süresi eşek gibi düşmüş. Hani W şey olmuyor, W çok önemli bir yetenekti çünkü. E, son seviyede altmış saniye, ilk seviyede yüz yirmi saniye. Çok güzel bir dengeleme olmuş bu W ile ulti arasındaki şey. E, bu arada ultisi yedi saniyeden beş saniyeye düşmüş. O da önemli bir nerf diyebiliriz. E yeteneği güzel olmuş. Beğendim. E, şu özellik kötü bak. Yavaşlatması ya da hızlandırması son seviyede beş nokta beş saniyeydi. Bu biraz fazla uzundu. Hani Dota benzeriydi açıkçası. Dota'da yetenekler hayvani uzun ya. Çok bir bilgim yok gerçi hani. Ama Dota'da sersemletmeler falan çok uzun. Bir, bir oynadığımdan Dota biri çok oynuyordum. Botlara karşı falan tabii normal adam akıllı değil. Sersemletmeler falan çok uzundu. Ona benziyordu bu Zilean'ın E yeteneği. Artık iki buçuk saniye yapmışlar her seviyede. Ama, ama E seviyesi maksimumlandığında, E seviyesi beş olduğunda yüzde doksan dokuz yavaşlatıyor. Thresh'in duvarından geçmiş gibi iki buçuk saniye yavaşlatıyor seçtiği kişiyi. Önemli. Çok önemli. Bekleme süresi azaltılmış biraz. E, mana bedeli bayağı azaltılmış. İlk seviyede özellikle seksenden elliye düşmesi.
Menzili düşmüş. Evet, e, menzili düşmüş çünkü yüzde doksan dokuz yavaşlatma yedi yüz menzilli olmaz. Olmaz yani. Büyük kalkanlarında hala bir hata devam ediyor muhtemelen. Onu düzeltmeye çalışıyorlar. Onlarla ilgili şeyler. Resimler değişmiş. Tristana ile Katarina'nın ikonları değişmiş. Orman eşyalarında bu çarp eşyası var ya. Bir seviye yükseltilmiş olan çarp eşyası. O sıfır altına değiştirilebiliyordu. Bu çok önemli. Ben de çok yapıyordum açıkçası videolarda falan, e, görmüşsünüzdür muhtemelen. Sıfır altına mesela ilk geri dönüşümüzde mor çarpı alıp eşek gibi bütün ormanı dönüp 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 sonra geri dönüp mavi çarpa değiştirmek bedavaydı. Bu iki yüz elli beş altın olmuş. Bu da biraz üzücü aslında. Hani yüz elli altın falan olsa yine daha iyiydi gibi. Ee, arayıcı mercek bekleme süresi altmış saniye. dokuzuncu seviyedeki bekleme süresi altmış saniye. Ama ipucunda yetmiş beş saniye yazıyor. Yani siz mouse'la üzerine gittiğinizde yetmiş beş saniye gözükecek ama altmış saniye olacak. Onu da yapamamışlar muhtemelen. İleride yaparlar. Ee, oradaki yazıyı değiştirememişler yani. Dora'nın kalkanı yetenek, e, tekli hedef, tekli yeteneklerden, yani Vladimir'in Q'su benzeri yeteneklerden de hasar engellerken onu kaldırmışlar. O da bir hata tabi. Ee, saldırı gücü veren orman eşyasından eksi beş hasar yapmışlar. Yani kırk beşten kırka düşmüş verdiği hasar. Zezort kapısını biraz daha oyuna sokmaya çalışıyorlar. İşe yarar sokmaya, yapmaya çalışıyorlar. Bayağı bir uğraşıyorlar da ben hala sıcak bakmıyorum ona, bakalım. Tabi bu Zezort kapısı üzerinde düşünen profesyonel takımlar umarım vardır. Oyuna girmesini isterim. Ama ben uğraşmıyorum o kadar. Donduran çarp çok güçlü olmuş. Evet, o, ee, yine mavi çarp. Menzili çok yüksek. Menzili eşek gibi yüksek bir şey. Çarp yani çarp yeteneği menzili yüksek bir yetenek. Ve bunu e, şampiyona atarken herhangi mesela Zinza oynuyorsunuz diyelim. Çin Çan Çun benim deyimimle. E, adama yaklaşamıyorsunuz bir türlü. Yaklaşmanız gerekiyor. Mavi çarpı pat basıyorsunuz. Sonra adamın üzerine E atıyorsunuz tabii çok rahat yaklaşaraktan. E, onun menzili yedi yüz elliden beş yüze düşmüş şampiyonlarda. Gayet hoş olmuş, iyi olmuş. Yukarıdaki değişik, ya bayağı uğraşmışlar anlatmaya da hani, e, menzili düştü yani, siz onu anlar, anlarsınız oyun içinde oynarken zaten. Drilt kaldırıldı. Troller artık troll şey alamayacak diyelim. Troll spell bu ya. Hani kimse kullanmıyor zaten Sihirdar büyüsü. Phantom Lord falan kullanıyor arada bir. O da zaten keyfine kaldırıldı. Bu zaten bir sene önce kalkacaktı sözde de zar zor yeni kaldırdılar. Sihirdar Vadisi üzerinde üç beş çalışmalar, minyonların ölüm animasyonları değişmiş. Yarı kilitli kamera, bunu deneyebilirsiniz ama ben kullanmayacağım. Çünkü ben zaten serbest kamera kullanmaya alışkınım. Kaydırma kilidi ee, şeklinde üç beş bir şey. Oyuncu özeti o arkadaş listenizde falan yeni şeyler, giderilen hatalar. Totem görünümü kullanılmayan totemlerin büyük görünmesine. Ha aynen, totemlerin <laughs> bazıları hayvan gibi gözüküyordu. Bende de oluyordu. Bazı totemler devasa gözüküyordu gerçekten o haritaya atıldığında. O hatayı kaldırmışlar. Panda Teemo'nun yeteneğinin parçacık ve ses efektleri düzgün çalışmıyor. Çinçanço'nun. Bak. Bu kadar küçük yazmışlar. Bu çok önemli aslında. Ben çok oynadığım için hani farkın, çok farkında olduğum bir hata. Ee, üçüncü vuruşu havaya zıplatmıyordu. Bu çok önemli bir hata yani. Aşırı önemli bir hata. Ee, bilmiyorum, bu tarz hataları biraz daha yukarı koymaları gerekirdi. Bunu biraz daha gözden kaçırarak mı şey yapmışlar, ne yapmışlar anlamadım. İyi olmuş giderildi. Thresh'in W'su azami menzil göstergesi düzeltildi. Aynen, bu da bazen şey yapmıyordu. Doğru göstermiyordu. Süper Teemo W kullanırken nasıl uçacağı düzeltildi. Pulsefire Ezreal'ın kısaca püre diyebiliriz. What? Temel yeteneklerinde ilk defa seviye atlatırken söylemesi gereken özel seslendirme replikleri artık doğru çalışıyor. D J Sona, evet, iki bin dört yüz elli R P olarak çıkacak. İlk çıktığında sonra üç bin iki yüz elli olacak. Ee, yama çıktı, yama yüklendi. Belli bir muhtemelen bir güne falan da satışa çıkar. Ee, budur. Evet. Yorumlara bakacağım biraz da. Yorumlarda ne var? Katarina doğru yedi. Doğru. Elveda feeder artı dokuz itemi çok güzel olmuş. Çok doğru olmuş. Artı bir. Gerçi şu anda girili değil. Basamıyorum. <laughs> Yürüyen nerf Rengar. Bu da ışınlanan nerf. Bu doğru olmuş. Bu hak etti. Nerf, nerf yemedi ki bu. Neyse. Evet. Ee, izlediği, izlediğiniz için, ya buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum ve bu videoyu faydalı bulduysanız, bu videoyu izlerken bilmediğiniz bir şeyi aydınlandıysanız mı diyeyim artık. Ee, ya faydalı bulduysanız bu videoyu, keyif aldıysanız beni burada izlerken ve dinlerken, e, videoyu beğenip kanala abone olursanız ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşır, arkadaşlarınıza kanalı önerirseniz çok mutlu olurum. Çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.